Selam YouTube, selam arkadaşlar. Ben Oğuzhan, 26 yaşındayım. Yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. <laughs> Bu öyle bir şey değil, evet. Bugün günlerden 31 Aralık 2024. Yeni yıla girmemize saatler kaldı. Ve ben uzun zamandır bu içerik fikrini, bu YouTube düşüncesini hayata geçirmeye çalışıyorum. Çok fazla mükemmeliyetçi olduğum için aslında bir türlü adım atamıyorum. Her şey çok mükemmel olsun diye beklerken, o kadar ekipman, o kadar hazırlık yapmışken yine elimde iPhone, telefon kamerasıyla bu videoyu çekiyorum. Şeyleri bununla birlikte aşacağımı düşünüyorum. Şaşırmıyorum <laughs> artık kendime. Yeni yıla yeni bir fikir, yeni bir challenge, yeni bir girişimle girmek istiyorum. Bu girişimi de bir video serisi, bir challenge haline getirip başta YouTube olmak üzere çeşitli sosyal medya platformlarında paylaşmayı planlıyorum. Hedefim bu işten para kazanmak, influencer olmak, birileri tarafından takdir görmek değil. Tamamen kendi motivasyonumu korumak, sarf ettiğim çabayı sonrasında video serisi halinde izlemek, yakın çevremle güzel anılar biriktirmek, İzleyen olursa ki olmasa da olur. Biraz ukalalık olarak gelecek, kusura bakmayın. Eğer izleyen olursa tabii ki. Bildiklerimi, deneyimlerimi izleyenlerle <laughs> paylaşmak istiyorum. Sen de mi geldin? Öncelikle tabii ki kendi yaptıklarımı anlatacağım. Kendi diyet listem, kendi egzersiz programım. Bu konuda uzman değilim. Bu konuda uzman olduğumu iddia etmiyorum. Bu işi profesyonel yapmıyorum. Bütün hayatım spor değil. Spor olmasını da istemiyorum. Çocukluğumdan beri sporla içli dışlıyım. Bir şekilde spor hayatımın bir köşesinde hep vardır. Bu işi profesyonelce yapanlara saygı duyuyorum. Yarışmayı düşünmüyorum. Vücuduma herhangi bir steroid türevi almayı planlamıyorum. Bu iş doğal olarak sedanter bir bireyde, masa başı çalışan herhangi bir X bir kişide nasıl yapılacaksa, nasıl yapılması gerekiyorsa, ben nasıl yapıyorsam bunu video kaydına alacağım aslında. Yeri geldiğinde kahkahalara boğulacağımız, ki o tarafım da var benim, böyle bir video serisi olacak. Tüm hayatım spor olmadığı gibi çeşitli farklı konularda da konuşabilirim belki. <laughs> Belki. Bunun sözünü veremiyorum. Çok fazla hobim ve ilgi alanım var aslında. Araştırmayı, öğrenmeyi çok seviyorum. Videolardan belki bir kısmı ara ara bilim alanına olabilir. Teknoloji alanında çalışıyorum zaten. Belki teknoloji üstüne konuşabiliriz. Müzik olabilir, sanat olabilir. Bu konuda da varım. <laughs> Yani bu videoların izlenmesi veya izlenmemesi benim için pek dert değil. İzlenirse de eğer zaten insanların isteğine göre şekillendirebiliriz. Challenge'a da gelecek olursak aslında bu challenge 24 hafta, yani 6 ay falan sürecek. Beslenme listemizi kendi başımıza düzenleyeceğiz. Egzersiz programımızı kendimiz düzenleyeceğiz. Alacağımız takviyeleri, yapacağımız kardiyoları, Hepsini kendimiz düzenleyip kendimiz yapabilir hale geleceğiz. Kimseye Amerika'yı yeniden keşfetmeyi vaat etmiyorum. Herkes tarafından bilinen, herkes tarafından kullanılan şeyleri kullanacağım. Ve dediğim gibi tamamen kendim için yaptığım bir video serisi olacak bu. Anlatılanın aksine nasıl kolay, nasıl basit bir süreç olduğunu aslında göstereceğim. Tüm olay istikrardan geçiyor ve süreklilikten geçiyor. Diyetimize sadık kalır, antrenmanımızı yaparsak hepimizin yazın baklavalı plaj vücudu olur diye düşünüyorum. Spor ve diyet konusunda sadık kalacağımı düşünüyorum ama video serisi konusunda pek söz veremiyorum. Gerçekten benlik şeyler değil. Sadece deneyeceğim. Yarınlara, geleceğime bir anı olarak kalmasını istiyorum. Hayasızca spor yapmayacağım. Hayasızca sadece spor içerikleri çekmeyeceğim. İşte öyle bastım böyle bastım falan. Bunlar benlik şeyler değil. Hayatta tek amacı spor olan biri değilim. Olmayı da dediğim gibi planlamıyorum. Bu işten para kazanmak gibi bir derdim olmadığı için de aslında olayın tüm gerçekleriyle konuşabilirim. Anlatacaklarım, konuşacaklarım şimdilik bu kadar. Bu bir tanışma videosu olsun. Zaten ilerleyen süreçlerde kendimle ilgili, süreçle ilgili çok daha fazla bilgi paylaşıyor olurum. Şimdilik herkesin yeni yılını kutluyorum. 2025 yılı hepimiz için sağlıklı, mutlu, huzurlu geçmesini diliyorum. Aynı zamanda 2025 eğitim öğretim yılı, spor yılı hepimize hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.